Korkunç plan. Tarih 2 Mayıs 1994. Yer Eskişehir. Bu olayı dinlediğinizde böyle vahşet olur mu diyeceksiniz. Bir evlat öz babası için böyle dehşet verici bir plan hazırlayabilir mi? Eskişehir'de yaşanan korkunç olay tüyleri diken diken ediyor. Mehmet Özayan bir akrabasının ölümüyle milyarlarca liralık mirasa konuncaya kadar kıt kanaat geçinen biriydi. Bu yüklü mirasla birlikte Mehmet Özayan'ın hayatı değişti. İlk olarak eşinden ayrılan adam Karabayır'daki lüks villasında tek başına yaşamaya başladı. İki oğlu ve eski karısıyla hiçbir ilişkisi kalmamıştı. Babayla çocuklar arasındaki uçurum her geçen gün biraz daha büyüdü. Babası lüks içinde yaşarken garsonluk yaparak ev geçindirmeye çalışan Ercüment Özayan bu durumdan rahatsızlık duyuyordu. Bağ evine yaptığı ender ziyaretlerde bu yüzden babasıyla kavga ediyordu. Kavga ile biten bu ziyaretlerden biri Ercüment'e şeytanca bir plan hazırlattı. Ercüment, Muhammed Örkan ve Levent Şen Yıldırım'la bir kahve köşesinde korkunç bir pazarlığa oturdu.
Ölen şahısla ben Ercüment'le konuşuyor, işte anlaşıyor para işini.
Ne kadar para?
40 milyon. Kişi başına 20'şer milyon yani.
Babası ölünce tüm miras Ercüment'e kalacaktı. Bu ölüm hemen gerçekleşebilir miydi? Kiralık katiller ve Ercüment bağ evine doğru yola koyuldu. Akşam 8.30 sıralarında villaya gelen üç genç Mehmet Özayan'ı mutfakta yemek yerken buldu. Plan yürürlüğe girmişti. Kiralık katillerden Muhammed bayıltıcı spreyi adamın yüzüne sıktı. Muhammed Örkan tatbikat sırasında olanları soğukkanlılıkla anlatıyordu.
Aldım şeyi, keserim tam şu kafasına, tam şurasına keserle bir defa, bir iki defa vurdum yani. O anda gitti.
Bu sırada beklenmedik bir şey oldu. Eve gelen bahçıvan Mehmet Demircioğlu kiralık katillerden Levent'le boğuşmaya başladı. Boğuşma sırasında bahçıvan elindeki çakıyla Levent Şen Yıldırım'ı yaraladı. Muhammed Örkan arkadaşının yardımına koştu.
Böyle, tamam mı? Böyle yatıyordu. Arkadaş da bunun üstündeydi yani. Yatıktı, ellerinde böyle ellerinde kayıyordu, tamam mı? Evet. Kanlıyordu, kayıyordu. Tam böyle yapacaktım ben ona.
Evet.
O benim tuttu, şu elimle şöyle bıçağımı kırdı.
Kırdı bıçağı.
Kırdı bıçağımı. He. Kırdı, elimde bıçak kalmadı. Ondan sonra aldım satırı. Böyleyken bir vurdum şey boğazına.
Burada vurdun ya.
Burada vurdum. Ondan sonra kalktım. Bunun babasını şey yaptık. Götürdüm. Götürdük kuyuya attık.
Daha sonra yeniden eve dönen gençler arkadaşları Levent'in kan kaybından öldüğünü gördü. Babasının katledilmesini planlayan Ercüment cesetlerin saklanmasına yardımcı oldu. Geride iz bırakmamak için kan birikintilerini dikkatle yıkayan gençler kiralık katil Levent Şen Yıldırım'ın cesedini Mehmet Özayan'ın Mercedes'ine koyarak olay yerinden uzaklaştı. Afyon yolunun ıssız bir kesiminde Levent Şen Yıldırım'ın cesedini atan gençler yollarına devam ediyordu. Komşuların ihbarıyla ortaya çıkan cinayet sonrası Ercüment Özayan gözaltına alındı. Genç babasını öldürmeleri için kiralık katil tuttuğunu itiraf etti. Levent Şen Yıldırım'ın cesedi Afyon yolunda, bahçıvanla Mehmet Özayan'ın cesedi ise bahçedeki kuyuda bulunuyordu. Ercüment Özayan tatbikat sırasında şunları söyledi.
Sebep yani hiçbirimize bakmıyordu. Ondan sonra normal annemle babam ayrılmadan önce de Yani çok kötü davranıyordu bize. Ondan sonra ne bileyim daha önce de 1,5 ay önce falan bir kavgamız olmuştu babamla, laf kavgası. Ondan sonra işin iyice, iyice yani çığırından çıktı daha sonra.
Öz babasını öldürten Ercüment acaba pişman mıydı?
Vallahi çok çok pişman olduğumu söyleyemem.
Yıllardır beslenen korkunç kin ve uygulanan şeytanca plan 3 kişinin hayatını söndürürken Ercüment Özayan ve kiralık katil Muhammed Örkan tutuklanarak cezaevine gönderildi.